Atatürk'ün o mübarek anasının genel evde çalıştığını söyleyen bir şerefsize gereğini yapamadım. Özür diliyorum, özür. Sarayda ağırlandı o şerefsiz. Sarayda ağırlandı o ahlaksız. Gereğini yapamadım. Özür dilerim, özür.
Bu dava görülmüş de Mustafa Kemal'in Ali Rıza Efendi babası olmadığı sabit olmuş. Geziyor internette. Küllüğüm yalan, küllüğüm yalan. O yazı bir defa bir acemi yazısı. Mahreci de yanlış. Uydursun bir vesika, cahilin biri daha vesika. Onun için bu efsanelere ihtiyacı yok bu milletin.
Özür dilerim, özür. Namussuzum, şerefsizim, namerdim. İşte saygılarımızı sunmak için, anmak için, iman tazelemek için buradayız.
Ama şunu söyleyeyim. Şimdi benim babam 60 ihtilaline kadar paşacıydı. Öyle denirdi o zaman.
Öyle mi denirdi?
Paşacıydı. Evet, paşacıydı. 60 ihtilalinden sonra niye olduğunu bilmiyoruz biz. Yani Türkeşçi oldu. O günkü adıyla Türkeşçi. Aslında babamdan abime, abimden bana Geçen bir durum.
Size. Peki.
Halk Partisi. Bu arada Cumhuriyet Halk Partisi benim babamın partisi ha. Rahmetli babamın rahmetli İnönü'yle fotoğrafı var. Sonra paylaşırız.
Doğru Yol Partisi. Birlikte olduğumuz aynı parti içerisinde karşı karşıya geldiğimiz safhalar da oldu. Biz Akşener'i iyi tanırız. Bir daha söylüyorum. Biz Akşener'i iyi tanırız. O da bizim kendisini iyi tanıdığımızı bilir. Buradan bir daha söylüyorum. Biz aynı partide siyaset yaptık birlikte. Yine o dönem <laughs> benden önceki il başkanı vardı Celal Adan. Şimdi de meclis başkan vekili. Ya şu kulaklarımla duydum. Böyle 4-5 kişi otururken hepimize Meral Akşener dedi ki bu Celal abi var ya dedi, bu Celal abi. Benim hayatımın dedi en zor zamanında bana her daim yardımcı olmuş, elini vermiştir. Allah ondan razı olsun, ben hayatım boyunca bunun bana yaptıklarını ödeyemem. Biz iyi tanırız. Değer sistemi olmadığını biliriz. Çok açık söyleyeyim. Karakterini de biliriz. Bu kadar basit.
Şimdi ben evet Fethullah Gülen denilen kişiye 97 sırasında görüştüm. Kim görüştürdü? Celal Adan görüştürdü. Bir başbakanın söylememesi gereken sözlerle haşhaşilik, teröristlik vesaire suçladı.
Burada Meral Akşener bir gladyo görevi yapıyor. Amerikan emperyalizminin kendisine verdiği görevi yapıyor.
8 bine yakın polisin yeri değişti. Pek çok yargı mensubu hallaç pamuğu gibi yer değişti, oradan oraya atıldı.
Meral Akşener'in bir projesi yok. FETÖ, Süleymancı ve dışarıdaki kollar onu oynatıyorlar. Batı'nın projelerinde kukla gibi oynatılıyorsunuz. Sizi söylettiriyorlar. Sizi oynattırıyorlar.
What I think we should be doing is taking a very different approach to him now. We can support those elements of the Turkish leadership that still exist.
Kullandığı Dil, sorunlu bir dil. Yani haşhaşi, işte çok ağır kelimelerle itham edilen bir grup itham ediliyor şu anda.
And get more from them and embolden them to be able to take on and defeat Erdogan, not by a coup, not by a coup, but by the electoral process. Is yielded to him with regard to the Kurds. The absolute last thing. And I had in the region, particularly in the Eastern Mediterranean and relating to oil and a whole range of other things, which take too long to go into. But the answer is yes, I'm worried.
Senin projen yoksa seni başkasının projesinde oynatırlar. Kılıçdaroğlu'nun projesi olmadığı için oynatıyorlar.
Bu manada hedef gösterici konuşmaları Allah muhafaza pek çok gerilime neden olur.
Meral Akşener'in bir projesi yok. FETÖ, Süleymancı ve dışarıdaki kollar onu oynatıyorlar. Batı'nın projelerinde kukla gibi oynatılıyorsunuz. Sizi söylettiriyorlar. Sizi oynattırıyorlar.
Kimse Yok Mu Derneği'ni terör safına, yani terör silahlı örgüt safına sokmaya kalkışırsanız.
Şimdi Kemal Bey'in yaptığı şeyi ayakta alkışlamak lazım. Bir kere çok doğru. Beyan diyor ki sözüm sözdür. KHK ile işinden atılan herkesi işine iade edeceğim.
Sözüm söz. O kanun hükmünde kararnamelerle görevden alınan herkesi görevine iade edeceğim.
Bu adalet duygusuna ve hukuk kavramına olan bütün güveni sarsar.
Meral Akşener'in İYİ Parti Genel Başkanı'nın İYİ Parti'nin FETÖ ve PKK ile dayanışma içine girdiği bizzat kendi imal ettikleri kliplerle ve kendi konuşmalarıyla ispatlanıyor.
Kaçma ve delil karartma şüphesi yoksa o sanıkların mutlaka tutuksuz yargılanmaları şeklinde olması gerektiğini söyledi.
Şimdi rica ediyorum birinci görüntüyü.
Şimdi ben size bir şey söyleyeyim mi? Bunlar zenginleri çıkardı, garip gureba, çaycı çorbacı hapiste.
Sonuçta Hidayet Karaca da suçsuz olduğu anlaşıldığı takdirde onun o yattığı süreyi de nasıl ödeyecek?
Hapiste bugün kim var Türkiye'de? 15-16 Temmuz 2016 Amerikancı, Fethullahçı darbede sahneye fırlayanlar, Türk milletine kurşun sıkanlar, Türk milletine bomba atanlar, polis merkezlerini bombalayanlar, Mehmetçiğe kurşun sıkanlar, onlar hapiste. Burada Meral Akşener bir gladyo görevi yapıyor. Amerikan emperyalizminin kendisine verdiği görevi yapıyor.
Bir parti, Atatürk'ün kurduğu bir parti ise onun bir milli projesi olacak.
Yani bir hanımefendi...
Yaptı da yani İçişleri Bakanlığı.
Efendim?
Yaptı
Evet, İçişleri Bakanı'ydı.
Tabii 6 ay yaptı İçişleri Bakanlığı. 6 ay stajyer İçişleri Bakanlığı. Yani kimse kusura bakmasın. Yani ben siyaset meydanına çıkarsam yani bu tip sözler ağzımdan ağır çıkar.
Biz Sayın Akşener'le beraber aynı partide siyaset yaptık. Doğru Yol Partisi. Birlikte olduğumuz aynı parti içerisinde karşı karşıya geldiğimiz safhalar da oldu. Biz Akşener'i iyi tanırız. Bir daha söylüyorum. Biz Akşener'i iyi tanırız. O da bizim kendisini iyi tanıdığımızı bilir. Buradan bir daha söylüyorum. Çok üzüldüm. Doğru da değil. Bu kadar kibir, bu kadar gurur, bu kadar kendini bilmezlik. Ve yine ifade edeyim. Bana aptal demiş. Hazreti Ali'nin meselesini biliyorsunuz değil mi? Ben onu kendim nefsi iyileştirmem. Cenab-ı Allah'a havale ederim. Nefsi iyileştirmem ama Sayın Cumhurbaşkanımıza geçen hafta söylediği söz siyasi hayatta kaldırılabilir bir söz değildir. Sayın Devlet Bahçeli'ye söylediği söz. Anlatayım size başka bir hikaye. Biz aynı partide siyaset yaptık birlikte. Yine o dönem <clears throat> benden önceki il başkanı vardı Celal Adan. Şimdi de meclis başkan vekili.
Milliyetçi Hareket Partisi.
Milliyetçi Hareket Partisi. Ya şu kulaklarımla duydum. Böyle 4-5 kişi otururken hepimize Meral Akşener dedi ki bu Celal abi var ya dedi, bu Celal abi. Benim hayatımın dedi en zor zamanında bana her daim yardımcı olmuş, elini vermiştir. Allah ondan razı olsun, ben hayatım boyunca bunun bana yaptıklarını ödeyemem. Kendi parti grubunda, meclis grubunda ona da iftira attı. Biz iyi tanırız. Değer sistemi olmadığını biliriz. Çok açık söyleyeyim ya. Karakterini de biliriz. Bu kadar basit. Yani 6 ay İçişleri Bakanlığı yapacaksın. Gelince ben onu görevden alırım. Ama devlet bilmez. Devlet bilmez. Tekraren söylüyorum ve kapatıyorum. Biz kendisini iyi tanırız. Kendisi de kendisini iyi tanıdığımızı bilir.